Covid on dokuz teşhisinde P C R testinin rolü nedir? Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Bilgileri. Kısa süre içerisinde tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs COVID on dokuz hastalığında salgının kontrolü ve önleme çalışmaları için P C R testi oldukça önem arz eden bir tetkiktir. Gerçek zamanlı R T P C R testi özellikle erken dönemdeki hastalığın tanısında oldukça yardımcıdır. Bu testle ilgili oluşan şüphenin temelinde yalancı pozitif veya yalancı negatif sonuçlanma riski yer alır. COVID on dokuz teşhisine yönelik olarak gerçekleştirilen P C R testlerinin çoğunluğunun sonuçlarında herhangi bir problem meydana gelmez. Çok erken zamanda gerçekleştirilen testlerde hastada henüz tespit edilebilecek düzeyde viral yük oluşmadığı için bu tetkik yalancı negatif olarak sonuçlanabilir. Bu nedenle P C R testinin doğru sonuç verebilmesi için örnekler doğru şekilde ve doğru zamanda alınmalıdır. Koronavirüs tanı testleri moleküler ve serolojik testler olarak iki tiptir. COVID on dokuz teşhisinde kullanılan testler virüsün genetik materyalini D N A veya R N A olabilir veya antijenik materyalin bağışıklık sistemini harekete geçirmesiyle savunma hücrelerinin virüse karşı oluşturduğu antikorların tespiti yardımıyla yapılabilir. Virüsün genetik materyalini tespit etmeye yarayan testlere moleküler testler denilirken, virüsün antijen antikorunu tespit etmeye çalışan testlere serolojik testler denilir. Antikor antijen testleri yani serolojik testler daha önce geçirilmiş olan veya o anda geçirilmekte olan viral enfeksiyonun aşamalarını tespit edebilmek için kullanılan tetkiklerdir. Koronavirüste serolojik testlerin doğrulanması içinse gerçek zamanlı P C R testi kullanılabilir. Kullanılacak olan testler hastalığın evresine göre değişkenlik gösterebilir. Koronavirüs salgınına dair önleme ve kontrol çalışmalarının önemli bir parçası olan P C R testi, kolaylık ve spesifikliği sayesinde bu hastalıkta erken tanı imkanı sağlayabilir. COVID on dokuz teşhisinde P C R testi kullanımındaki problemlerin başında yalancı negatiflik veya yalancı pozitiflik saptanabilmesi gelir. Bu nedenle klinik olarak COVID on dokuz tanısının konulmasında P C R testi ile hastanın belirli bulgularının uyumlu olması göz önünde bulundurulabilir.
P C R testinin koronavirüs teşhisinde kullandığı esas virüste R N A'ya bağlı olarak bulunabilen R N A polimeraz enzim genini yani genetik materyalini tespit etmesidir. Bu test mutlaka bilgili bir mikrobiyolog, laborant tarafından uygulanmalıdır. Aksi takdirde çok yanlış sonuçlara yol açabilir. Yanlış sonuçlar neticesinde hastalığın teşhis edilememesi söz konusu olabilir. Bu durumda virüsün daha fazla yayılmasına olanak sağlayabilir. Testin doğru sonuç verebilmesi için örneğin alındığı zaman ve örneğin doğru alınıp alınmadığı da çok önemlidir. P C R testinin performansı R N A tespitinden teşhis yaptığı için alınan örnekte bulunan R N A bolluğuna göre değişir. Bu yüzden alınan örneğin kalitesi de bu testin verimliliği için çok önemlidir. Ayrıca alınan örneğin uygun olmayan şekilde transferinin yapılması da sonuçlarda yanlışlık doğurabilir. Günümüzde P C R için iki tip uygulama bulunmaktadır. Bu tipler gerçek zamanlı sonuç veren ve hızlı sonuç veren P C R testleridir. Gerçek zamanlı P C R testinde sonuç alınması üç dört saati bulurken hızlı sonuç veren P C R testlerinde bu süre bir buçuk saate kadar inebilir. Türkiye'de bu tiplerden gerçek zamanlı P C R testi kullanılmaktadır. Koronavirüs teşhisi için uygulanan P C R testinde hastadan nazofarengeal sürüntü, burun ve boğazdan sürüntü alınması veya alt solunum yoluna ait balgam örneği gibi solunum yoluna ait bir organdan örnek alınması gerekir. Bu örnek alınmasında farklı yöntemler kullanılabilir. Bu yöntemler içinde olan boğaz çubukları ile örnek alınması ilk hafta için doğru sonuç verebilecek bir yöntemdir. Hastalığın devamında yani hasta pnömonili hale geldiğinde virüs akciğerlerde hızla yayılırken boğazda sayısı azalarak kaybolabilir ve bu nedenle boğazdan alınan örneğin teşhis için bir anlamı kalmayabilir. Bu yüzden hastalığın ilk haftasından sonra hastalık ilerlediği için öksürük materyali olan balgam üzerinden teşhis yapılabilir. Örnekler doğru zamanlarda ve doğru şekillerde alındıktan sonra alınan örnekler virüs R N A'sının çözeltiye geçişini sağlayabilecek bir sıvı viral taşıma besiyerine konulur. Ardından örnekten çözeltiye geçen R N A'lar bu çözeltiden ayrıştırılır ve sonrasında bu R N A teşhisin kolaylaşması için çoğaltılır. Çoğaltılan R N A üzerinden hangi virüs tipine ait R N A olduğu laboratuvarda yapılan bir takım testlerle belirlenir ve böylece teşhis konulur. Direkt sonuç veren koronavirüs testleri yanında P C R testinin dezavantajı daha geç sürede sonuç vermesidir. Fakat P C R yönteminin az sayıdaki patojenleri bile tespit etmesi bu yöntemin diğer yöntemlerden daha doğru olduğunu gösterir.
Covid on dokuz hastalığında tıbbi müdahalenin gerekli olduğuna işaret eden belirtiler nelerdir? Bazı kişilerde hafif ve orta düzeyde solunum yolu enfeksiyonu belirtileriyle seyreden COVID on dokuz hastalığı, bazı kişilerde giderek kötüleşen nefes darlığına sebep olabilir. Bir diğer hasta grubunda ise kişilerin oksijen değerlerinde normal nefes alıp verebilmelerine rağmen bir düşüklük meydana gelir. Sessiz hipoksi olarak adlandırılan bu durum ve nefes darlığı gibi belirtiler A R D S olarak bilinen acil müdahale gerektiren bir sağlık problemine doğru ilerleyebildikleri için dikkatli olunmalıdır. Ani başlangıçlı nefes darlığına ek olarak A R D S gelişen kişilerde beklenmedik şekilde olan sersemlik, kalp atışlarının hızlanması ve terleme artışı gibi diğer belirtiler eşlik edebilir. Covid on dokuz hastalarında rahatsızlığın A R D S'ye ilerleyebileceğine işaret eden çeşitli belirti ve bulgular mevcuttur. Nefes almada zorlanma veya nefes darlığı, göğüste veya gövdenin üst kısmında hissedilen sıkıştırır tarzda ağrı veya rahatsızlık hissi, ani başlayan akıl karışıklığı, tırnak yatağı, diş eti, göz çevresi ve dudaklarda belirgin olan mavi-mor renk değişikliği, yapılan çeşitli müdahalelere rağmen düşmeyen ateş, el ve ayakların soğuk olması, nabzın zayıflaması. Doğru zamanda ve doğru yöntemlerle profesyonel laboratuvar ortamında uygulanan koronavirüs tanı testleri, salgını kontrol altında alma sürecinin en önemli parçalarındandır. Bu nedenle benzer belirtileri olduğunu düşünen hastaların uygun tedaviye ulaşabilmeleri için en yakın sağlık merkezine başvurmaları önerilir.